Evet, programa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz yeni anayasa çalışmaları. Peki halkımız bu konuda neler düşünüyor? Nelere öncelik verilmeli? Efendim, ülkemizde biliyorsunuz bir yeni anayasa çalışması için Sayın Cumhurbaşkanımız ee, açık açık ifade etti. Yani yeni bir sivil anayasa için çalışmalar e, yapılabilir. Siz bu konuda neler söylersiniz?
Ben bu anayasa çalışmasını destekliyorum ve devamını bekliyorum.
Ama karşı çıkanlar da var.
Karşı çıkanlar işlerine gelmediği için karşı çıkabilir. Yani memleket meselesi ise herkes bu işin arkasında durmak zorunda.
Ama şimdi baktığımızda tabii e, birçok memleket meselesinde yan çizenler var muhalefet içerisinde.
Evet, biliyorlar, evet.
E, sizce bu insanlar niye bu anayasayı istemez? Yani ne tür çıkarlarına ters düşer?
Her demek ki bir menfaatleri vardır da ondan diyorum artık ben. Başka bir şey düşünemiyoruz yani.
Yani sırf muhalefet olmak için muhalefet.
Muhalefet olmuş ya yani bir şeyleri beceremedikleri zaman bir şeyleri savunuyorlar demektir yani.
Tabii şimdi biliyorsunuz bir de uzay ajansı kuruldu biliyorsunuz.
Evet.
Ee, inşallah e, Ay'a da çıkacağız ama bu çerçevede bir eski bir anayasayla, yani darbe anayasasıyla uzaya çıkmak da değil, değil mi?
Hayırlısı olur. Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil. Eski şeylerle bir yere varamaz. Onun için de biz hükümetimizi destekliyoruz. Yapsınlar. Anayasayı değiştirsinler.
Tabii, tabii milletvekili sayısı da e, lazım.
Ya e, bir çaresini bulurlar. Yani devlet bu işi çözer diyorum yani.
Tabii çaresi muhalefetteki partilerde, yani devletinin, milletinin bayrağını seven, ülkesinin gelişmesini isteyen muhalefet.
Yani onlardan birileri gelir bu işi çözerler diyorum yani.
Peki bu anlamda e, muhalefet partilerine bir mesajınız var mı?
Muhalefete diyorum memleketleri için ellerini taşların altına koysunlar. Herkese söylüyoruz. Yani biz vatandaş burada nasıl bu koronadan sıkıntı çekiyorsak onlar öyle yan gelip yatmayla bu işler olmuyor. Onun için her şey ellerini taşın altına koysunlar. Gerekirse bedenlerini koysunlar. Memlekete hizmet etsinler diyorum.
Peki bir vatandaş olarak yeni anayasadan en çok hangi e, konuların, başlıkların daha titizlikle ele alınması gerekir sizce?
Ya demokrasi dedik, en önemli olan demokrasi deniyor işte. Demokrasiye girsinler yani, olay bu.
Evet değerli izleyiciler, bakın vatandaşlar yeni anayasadan aslında tabii ki umutlular ama bunun için de muhalefete mutlaka destek olması lazım. En azından özgürlükler anlamında e, insanların yaşam standartlarının daha da iyi ve profesyonelce yürütülmesi açısından yeni anayasanın önemi son derece önemli. Ne diyelim, inşallah muhalefetteki e, insanlar da bu mesajı çok iyi okurlar. Çünkü vatandaşlar da e, yeni bir anayasanın e, önemine bu şekilde bu sözlerle ifade etmiş oluyorlar. Efendim çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkürler.
Efendim sizce yeni anayasa düzenlenmeli mi?
Mutlaka düzenlenmeli.
Tabii karşı çıkanlar da var.
Olabilir tabii ki, karşı çıkan da olabilir ama mutlaka yeni anayasa düzenlenmeli.
E, genelde tabii biliyorsunuz ülkemiz bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra, e, yani darbeden sonra seksen ikide yapılan bir anayasa, darbe anayasasıyla yönetiliyoruz. E, yeni, sivil bir anayasaya kuvvetle muhtemel herkes ihtiyaç duyuyor.
Mutlaka değişmeli anayasa.
E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu çağrısını e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Destekliyorum, mutlaka destekliyorum.
Peki muhalefetin e, bu konuda e, nasıl bir tavır alması lazım sizce?
Muhalefetin de katılması lazım yani desteğe.
Peki sizce katılacak bir şey var mı?
Zannetmiyorum ama, kat- zannetmiyorum ama katılması lazım. Katılacağını zannetmiyorum ama katılması lazım.
Peki sizce neden katılmak istemez?
Adı üstünde muhalefet.
Ama şimdi muhalefet de yani bunlar hepimizi ilgilendiren e, konular. Hepimizi kapsayacak olan bir anayasadan bahsediyoruz.
O Sayın Kılıçdaroğlu'nun bileceği iş.
Şimdi daha önceden biliyorsunuz Kılıçdaroğlu anayasayı değiştirin, e, e, iktidar sizsiniz demişti. Milletvekili sayınız fazla demişti. Buyurun değiştirin demişti. Evet. İstemişti açıkçası. Evet. Peki bugün e, istememesi sizce e, nasıl yorumlamalıyız?
Onu da ona sormalı. <laughs> Bilemeyeceğim o kadarını. Onu da ona sormalı.
Peki çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, eyvallah. Efendim e, Sayın Cumhurbaşkanı yeni bir anayasa, anayasa için çağrıda bulundu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Az önce takside gelirken o haberi dinledim. Bence onlar en iyisinin doğrusunu bilirler. Ee, yapılsın yani.
Tabii bir şey yapılması isteniyorsa mutlaka istişare lazım.
Evet.
Bunun da yolu e, meclis en başta.
Evet.
E, muhalefete bu konuda güveniyor musunuz? Destek olurlar mı sizce?
Muhalefete ben güvenmiyorum. Onlar destek olmazlar. Her zaman yaptıkları gibi bu işe de bir çomak sokarlar yani.
Tabii daha önce Kılıçdaroğlu çağrıda bulunmuştu. Yani gelin değiştirin demişti madem istiyorsunuz. Çoğunluk size demişti. Şu an eğer e, istemiyorsa veya destek vermiyorsa bu neyi anlatır bize?
O Sayın Kılıçdaroğlu o zaman öyle söylemiş olabilir işine geldiği için. Bugün yine e, lafı çevirir yani. Bir bahane bulur.
Peki şu anda hali hazırda bin dokuz yüz seksen iki yani darbe anayasasıyla e, yürü, yürüyoruz. E, bir sivil anayasaya geçmemiz lazım artık. Yıl iki bin yirmi üç, e, iki bin yirmi üçe doğru gidiyoruz. Ay'a çıkacağız inşallah Allah izin verirse.
İnşallah.
Bu darbe e, yasasıyla, anayasasıyla yürüyebilir miyiz sizce?
Bence çok geç kalınmış bir e, değişim şart. Eski anayasanın çoktan değişmesi lazımdı. Ama imkan demek ki bugün ele geçti. Hemen değerlendirilmesi lazım.
Peki e, tabii milletvekili sayısı da belli bir çoğunluk e, istiyor. Haliyle buradan muhalefi, muhalefet partilerine genel olarak bir mesajınız var mı?
Muhalefet partilerine e, bir şey yapamıyorlarsa geri dursunlar. E, bu konuda Sayın Devlet Bahçeli'ye de güveniyorum. Tayyip Erdoğan'la beraber, Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber iyi işler çıkaracaklarından eminim.
Peki yeni anayasadan özellikle hak ve özgürlükler konusunda daha bir geniş açılım bekler misiniz?
Vallahi açılım bence yeterli yani. Şu özgürlüğe bakın, Türkiye'deki insanların özgürlüğüne. Bence dünyada hiçbir yerde yok.
Bazılarına yetmiyor galiba çünkü ortalığı karıştırıyorlar.
O bazıları yetmiyor diyenler e, gözlerini açsınlar, bir öğrensinler.
Bence onlar e, bilmiyorlar.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, sizce ülkemizin yeni bir sivil anayasaya ihtiyacı var mı?
Var.
Sayın Cumhurbaşkanımız tabii bunu açık açık ifade etti.
Halk perişan halde. Bak çalışıyoruz, firma bile kapandı virüste. Yani para maaş alıyoruz, yetmiyor. Diyorlar ki her şey bol. Marketler ucuzlayacak. İmkanı yok. Aynı standartta gidiyor. Yani yazık günah. Bizim Türkiye'mizde çok millet acı çekiyor. Bu milleti kollamaları lazım. Balık baştan kopar. Adam gibi adam olsunlar, yürütsünler memleketi. Dediler geçen sene böyle iyi olacak. Gene olmadı. Doğru mu?
Şimdi ülkemiz tabii ki e, dünya bazında da baktığımızda dünya geneli sıkıntılı bir süreçten geçiyor. İnşallah bunları atlatacağız. Tabii yeni anayasa e, hepimiz için geçerli. Yani evet, hepimizin hayatını etkiler. Şu ana kadar bir darbe anayasasıyla gidiyoruz. E, neredeyse aya çıkacağız. Böyle çalışmalarımız da var. Sizce bu e, darbe anayasasıyla aya çıkabilir miyiz efendim?
İmkanı yok. Türkiye'mizde hırsızlık var. Hırsızlık olduktan sonra hiçbir yöne gitmez. Çünkü yedi sene ben Köln'de, Almanya'da kaldım. Bankadan para çekiyorsun, faiz almıyor. Bizim Müslümanız. Buradan kredi çekiyor, faiz alıyor. Yani kepçeyle ver, kaşınla çıkarıyorlar yani. Yani ilk önce tarlayı sulayacaklar. Toprağımız var, suyumuz var. Boşta gezenler var. Ge- geliyor yabancılara ekmek veriyorlar. Tamam, ırk ayrımı yok. Ama Türkiye'de nesili tarlayı sulayacak. Toprağımız var, suyumuz var, her şeyimiz var. Dünyanın en zengin ülkesi Türkiye'dir. Başka bir şey yok. Ama hırsızlık olduktan sonra, çalışma olmadıktan sonra halk acı çekiyor. Ben bunu söyleyeyim yani.
Ben burada hemen bir parantez açayım çünkü e, gerçekten vatandaşların aslında e, ana gündeminde tabii her ne kadar bu ülkede yaşıyor ve anayasayı yapılsın mı yapılmasın mı tart, e, yapılmasın mı konusunu tartışıyorsak da ülkenin bir gerçeği var. E, halk, vatandaşlar ekonomiden e, veryansın ediyorlar. Bunun için de e, yerli üretime, milli üretime dikkat çekiyorlar. En azından bu içerisinden geçmiş olduğumuz sıkıntılı sürecin bir an önce sona ermesini istiyorlar. İnşallah işte halkımızın da e, tek anayasası aslında geçim derdi. İnşallah bunlar da çözülecek. Tabii ki e, anayasa çok önemli. E, anayasanın direkt ekonomiyle alakası var mı? Elbette yok ama e, bize düşür, e, bize düşen görevler e, yüklediği ortada. Yani e, yasama, yürütme ve yargı gerekleri hepimizi etkiliyor. Yani e, bu yüzden anayasa çalışması gerçekten her toplumun, her ferdi destek vermesi lazım. Bu çerçevede efendim sizce muha- e, mevcut muhalefetin de sivil bir anayasa için destek vermesi gerekir mi?
Gerekir.
Sizce verirler mi?
Ee, halk değişim yapar. Çünkü halk artık tükendi, bitti yani. Adam gibi adam olsun. Türkiye'mizde yürüsünler. Halkı, Efendimiz diyor ki benim kulumu akir görme. Zengini de var, zengin alıyor ama fakir alamıyor. Evine bak gidiyorum, balık almaya gittim yetmiş beş lira. Yemin billah gidin bakın. Markete gidiyorsun, market öyle. Verdiği para asgari ücret yetmiyor. Millet evet, en önemli tarlayı sulasın.
Ekonomimiz düzelsin diyorsunuz.
Gençlere im- iş imkanı versin. Yani iş imkanı diye bir şey yok. Dünyanın en zengin ülkesi Türkiye'dir. Avrupa'da insan hakları var ama adamlar hakkını veriyor. Vermiyor değil. Bizim çocuğumuz oluyor. Bir çocuk bir şey istiyor. Para yok, alamıyor. Adam ya hırsızlık yapıyor, affedersin. Ya bir şeyler kafasına göre yapıyor, evine bir şey.
Tabii şimdi Avrupa dediniz de mesela Avrupa'da Avrupa'nın terörü yok. Ee, Avrupa'nın haini yok. Avrupa'nın bizdeki gibi düşmanın başına bir muhalefet de yok. Yani bunları değerlendirmek lazım.
Avrupa'da Avrupa'da bir çocuk dünyaya geliyor, bin euro para alıyor. Kredi çekiyor, yemin billahi faiz almıyor. Ben Köln'de yaşadım yedi sene. Ama bizim Türkiye'mizde bir para alıyorsun, fazla faiz koyuyorlar. Sıkıntısı oluyor geçim için. Yani geçim şartları çok ağır. Emekli verdiği para az. Bir buçuk lira kira. Ne yapacak? Bak ben bir buçuk, bir yedi yüz para alıyorum. Çalışıyorum. Virüs var diye firma kapandı. Yani halkın geçinme imkanı versinler.
Tabii şimdi dediğiniz gibi e, burada
Bana aylık vermesin, bana aylık vermesin, yemin billahi onun olsun. Zam da vermesin. Zam veriyor. Üstüne daha fazla şey oluyor. Zam oluyor piyasada. Olmaması lazım bunlar.
evet e, tabii konumuz kesinlikle bugün ekonomi değil. Yani ekonomide sıkıntılar var, kabul. Ancak ülkenin, dünyanın e, gerçeklerine baktığımız zaman bu tür sorunların olmaması anormal bir durum olur. Yani tabii beyefendi Avrupa'da yaşamış, e, Avrupa'da güzel şeyler görmüş elbette ama şunu da görmek lazım. Avrupa'da Avrupa'nın terörü yok. Avrupa'da dostların, e, düşmanın başına bir muhalefet yok.
Evet. Standart.
Avrupa'da sokakları karıştıran e, kesim yok.
Evet.
Yani maalesef e, güçlü olan bir Türkiye'de istemiyorlar. Yani böyle bir ülkede yaşıyoruz.
İstemiyorlar.
O yüzden bu ülkenin e, insanı olmak da zor. Bu ülkede, bu e, coğrafyada yaşamak da çok zor.
Bizi
Avrupa ile kıyaslamak e, pek de e, doğru bulmuyorum açıkçası. Çünkü bütün e, ülkelerin kendine has bir özelliği vardır. Türkiye bütün bunlardan ayrı bir durumda. Çünkü dediğim gibi bizim ülkemize maalesef her şeye muhalefet olan, her şeye e, karşı duran Hiçbir şey, hizmete dair hiçbir şey istemeyen bir e, kitle var maalesef. Eğer bunlar zaten bütün bu performansı e, mevcut hükümete destek olarak verseydi bugün Türkiye belki de Avrupa'nın en önde giden ülkelerinden e, birisi olurdu. Bunu da dikkate almak lazım efendim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Eyvallah.
Sen de sağ ol.
Sağ olun. Efendim, yeni anayasa çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi yeni anayasa çalışmaları yapılıyor. Evet, gerçekten de yeni anayasa her zaman için bir şekilde eksiklikler var. Bir şekilde yapılması gereken bazı yeniliklerin olması gerekiyor. Ama şöyle bir durum var. Anayasanın toplumsal bir e, altyapıya, toplumsal bir e, kitleye hitap etmesi gerekiyor. Yani sonuçta anayasa devamlı değişiklikler oluyor, devamlı oynamalar oluyor. Yani yapılacaksa bir e, uzlaşma top, olması lazım. Bu uzlaşmanın da genel e, halk içine yayılması lazım. Genel halk kitlesi de bu adaleti, e, aynı şekilde e, bir birleşmeyi sağlayacak bir uygun bir şekilde bir anayasanın yapılması lazım. Yoksa devamlı anayasa yapılacak, devamlı anayasa yapılmayacak konuları bazı şekilde e, ideolojik oluyor, bir şekilde bir şeyleri e, ima etmek için oluyor, bir şeyleri tekrar yerine baştan yapmak, sil baştan sil baştan olmuyor. Bir şekilde bunu bir yapılacaksa da e, partiler de uzlaşacak, muhalefet de uzlaşacak. Bir, onlar zaten bu şekilde bir yapılmasından taraftarlar. Bu genel olarak böyle bir uygun görülecek, yapılacak. Yani bu yapılmaz diye bir şey yok. Bu,
E, kesinlikle çok güzel ifade ettiniz. Evet. Özellikle e, hali hazırda seksen iki anayasasıyla e, evet, devam ediyoruz ve on dokuz defa değiştirildi. Ama e, dediğiniz gibi komple, e, komple değişmesi lazım. Doğru mu efendim? Öyle mi?
Komple, yani sonuçta komple bir uzlaşma sağlanması lazım. Bir halk kitlesinin de bir bu olayın içerine katılması lazım. Halkın da bu e, içerisinde yapılacak referandumlarla ve aynı şekilde yapılacak konsorsiyumlarla bu şeyin e, bir halkın genel genel açısından, bakış açısından sunulması lazım. Yani sadece bir halkın içinde olmadığı bir anayasayı yapmak bir şey ifade etmiyor bence. Yani
Zaten Cumhurbaşkanı bununla ilgili açık açık mesajı verdi. Yani hem e, siyasi partiler, hem sivil toplum kuruluşları, hem de meslek erbaplarıyla beraber vatandaşlar da e, konuşması lazım.
yani ama işte bütün partilerin de bir ortak bir şey alması lazım, bir görüşte olması lazım. Parlamentonun uzlaşması lazım. Yani şu, şu anda çok bir kavga var, dövüş var. Bunların olmaması lazım. Böyle şeylerde daha uzlaşmacı ve daha yapıcı olması lazım. Diğer bütün partilerin, bütün partilerin bu işin içinde, yani bu çünkü yapılması gereken bir şeyse bütün partilerin bunu uygun görüp birleşmesi ve ortak bir sağduyu içerisinde yapması gerekiyor diyorum ben.
Peki sizce mevcut muhalefet buna destek olacak e, kapasiteye sahip mi şu anda?
Mevcut muhalefet destek olur. Olmaz diye bir şey yok. Ama e, çıkarcı ve e, öne çıkan durumların olmaması gerekiyor. Onun için iki tarafında olmaması gerekiyor. Sadece muhalefet açısından bakmamamız gerekiyor. Bunu iktidar açısından da bakmamız gerekiyor. Yani şu anda uzlaşıcı bir zihniyet ben göremiyorum, açık konuşayım. Yani e, ne e, iktidarda ne de aynı şekilde muhalefette. Yani Yani bunun havasını, tabii pandeminin süreci de var, korona süreci de var. Yani bazı kaos durumları, yani bir şekilde sağlık durumundan da sıkıntılar yaşıyoruz. Onun için e, Biraz daha ortalık biraz daha durulması lazım diyorum ben.
Tabii şimdi muhalefete baktığımız zaman e, her şeye muhalif ama bu konuda aslında onların da talebi yani bir yerde daha önce de istemişlerdi.
Tabii ki, tabii ki.
Peki sizce bu bağlamda e, Türkiye'de bu yeni anayasa içerisinde vatandaşa yansıyan en önemli haklar hangisi olması lazım? Örneğin özgürlükler ve demokrasi anlamında neler bekliyorsunuz?
Yaşamsal özgürlükler önemli olan. Yaşamsal özgürlükler denen bir şey var. Yani özgürlükler e, kısıtlanmaması lazım. Özgürlükleri yaşarken insanların e, belli şekilde e, sonradan anayasayı delici şekilde veya e, kanunları delici şekilde bir yaptırım uygulanmaması lazım. İktidar tarafından, hükümet tarafından da. Yani özgürlüklerin de bir e, siyasi süreç içerisine girmemesi lazım. Siyasi e, ve e, aynı şekilde iktidarın baskısında olmaması lazım. Muhalefetin de aynı şekilde bunlar da e, buna ortak bir bakış açısında bakmak lazım. Sonuçta bunlar bir kuraldır, bir e, kanundur. Bu kanunları uygulayacak, yaptıracak, yaptıracak olan kişiler de parlamento ve aynı zamanda e, sos, sosyal demeyeyim de e, diğer kurulu, kuruluşlar, yani diğer nasıl söyleyeyim, polistir, emniyettir. Yani bu bunlar uygulayacak ve bunları uygulayacağı zaman da e, siyasete göre değil, anayasaya göre uygulaması gerekiyor. Yani siyasete ön plana çıkarmaması gerekiyor kesinlikle. Ben bu kadar söyleyeceğim. Teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çok sağ olun. Eyvallah. Efendim sizce yeni anayasa e, yapılmalı mı?
Kesinlikle.
Sayın Cumhurbaşkanımız çağrıda bulundu. Sayın Bahçeli de destek verdi. Fakat muhalefet kanadından henüz bir ses yok. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, muhalefet zaten hiçbir zaman Cumhurbaşkanlığına destek olmuyor. Ama bence olması gerekiyor çünkü yeni anayasa ülkemiz için gerekli. Eski anayasadan bir an önce kurtulmamız lazım. Siz de takdir edersiniz ki bugün çok eski anayasalarda e, suç işleyenlere çok az cezalar veriliyor. Bu da e, geride kalan halkı bir nevi teşvik ediyor. Yani
Yani diyorsunuz ki bütün muhalefet partileri de birleşsin, sivil bir anayasa için çalışsınlar.
zaten halk için bizim istediğimiz o. Muhalefet de olsanız sonuçta ülkenin yararına olan bir şey için kalkıp o masaya oturmanız gerekiyor. Yine muhalefet olabilirsin ama o masada olmalısınız.
Kesinlikle. Evet değerli izleyiciler, bakın beyefendi ifade etti. Yani her şeye muhalefet olun ama yani bu anayasa hepimizi kapsıyor.
Kesinlikle.
Ee, bu yüzden mutlaka ve mutlaka enine boyuna tartışılsın, halkın e, önüne konulsun, meslek erbapları fikirlerini beyan etsin. Her toplumun her alanında insanlar yeni anayasa ile ilgili beklentilerini masaya koysunlar. Ne diyelim, ortaya sivil bir anayasa çıksın. Efendim bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.